Kösem.
Ahmet.
Kösemim. Hadi gel benimle.
Nereye geldik?
Şşş, sakın açma gözlerini.
Ahmet.
Sakın açma. Şimdi açabilirsin. Gördüğün her şey senin Kösem.
Ahmet.
Kösem. İnan bana Kösem'im. Senin yanında her şey sönük. Her şey kıymetsiz. Her şey eksik. Ben dahi seninle tam oldum. Lale. Hanedanımızın alametidir. Yalnızca hanedan mensubu olanlar takabilir. Ve bir de sen.
Sultanım. Biri hünkârımızın odasına girmiş. Hem de ben uyurken. Resmimin üstüne kan renginde boya dökmüş.
Demek ki birilerini üzmüş, hayal kırıklığına uğratmış ve dahi kızdırmışsın.
Bunu yapanlar bilsinler ki Cennet Hatun, o resimdeki Anastasia çoktan öldü. Artık Kösem var ve kimse bunu Kösem'e yapamaz.
Anastasia bizim için de öldü. Vaka resmin üstü bu yüzden kana bulandı. Kösem'e gelince ona yapacaklarımızı hayal bile edemezsin.
Ne yaparsanız yapın karar değişmeyecek. Gözyaşı sarayına gideceksiniz.
Hanedanımızın alametini takmak seni sultan yapmaz hatun. Sen bir cariyesin.
Cariyeyim. Siz Yüce Sultanımızın bile sarayda kalmak için muhtaç olduğu bir cariye.
Bizim şu hayatta aldığımız her kararın bir neticesi var. Ama iyi ama kötü. Yanımızda olmaktansa karşıda olmayı seçtin. İtaat etmek varken ihanet etmeyi seçtin. Elbet bunun bedeli olacak.
Ben hünkârımızın yanında olmayı seçtim sultanım. Ne diğerleri gibi kaderimi ağladım ne de sizin gibi kaçmayı seçtim.
Sen kimsin?
Ne haddine bu sözler? Senin yaşın kadar ölümden döndük. Kaç defa zehirlendik haberin var mı? Kaç kere hançerlendik sırtımızdan. Ateşlere, kuyulara attılar ama hamdolsun. Hepsinden sağ çıkmayı bildik.
Sultanım.
Hiç şüphen olmasın. Yine çıkacağız. Ve bize baş kaldıran herkesin başını ezeceğiz. Çekilebilirsin.
Kösem Hatun, bekle.
Af dile Kösem Hatun. Af dile. Vallahi ben de konuşurum sultanımızla. Hata etmiş, merhametinizi esirgemeyin derim.
Af mı? Hünkârımıza sadık olduğum için mi? Artık herkes boyun eğse de ben boyun eğmem. Safiye Sultan bu saraydan gidecek.
Ya Kösem Hatun, keskin sirke küpüne zarar demişler. Nihayetinde hünkârımız sultanımızın torunudur. Yarın bir gün bu fırtına diner, sarılır, unuturlar her şeyi. Ama olan sana olur. Etme, af dile.
Bu oda senin kalbin Ahmet. Nasıl girerler buraya? Ya bir gün sana da zarar verirlerse?
Gel.
Hünkârım, şüpheli bir kalfa tespit ettik. Ağalar birazdan huzurunuza getirecek.
Benim has odam sana emanet değil mi derviş? Benim canım sana emanet değil mi? Bugün bunu yapan yarın soframa zehir sokmaz mı derviş?
Bağışlayın hünkârım. Kabahat kulun işi. Efendimiz'e düşen afu ihsandır. Derhal tedbir alınacak.
Safiye Sultan işi bu. Aklınca gözdağı veriyor. Hem seni hem Gözde'ni tehdit ediyor.
Yarın gidiyor valide. Yarın gidiyor. Gel.
Hünkârım, kalfayı hiçbir yerde bulamadık. Anlaşılan hadiseden hemen sonra saraydan ayrılmış.
Bu sabah hizmetimde kim varsa saraydan kovun. Kovun ki bir daha kimse buna cüret edemesin. Çekilebilirsiniz. Nedir bu halin? Resmine mi üzülüyorsun yoksa hala?
Artık maziye üzülmüyorum. Benim yerim burası, senin yanın. Üzüldüğüm istikbalimiz.
Ne demek bu?
O gece büyücü kadın şifanın bir bedeli olduğunu söyledi.
Ne bedeli?
Ömrün boyunca kor ateşlerde yürüyeceksin. Sevdiğin ve seveceğin herkesin yasını tutacaksın dedi. Pişman değilim. Yine olsa yine aynı kararı veririm. Lakin korktum işte. Senin için korktum.
Benim için korkma. O meczup bana kardeşim Mustafa'nın taht için geri döneceğini de söylemişti. Hiç kimse istikbalde ne olacağını bilemez.
Bütün gözler üzerimde. Herkes bana verdiğin hediyeleri konuşuyor haremde.
Değil harem cümle alem konuşacak seni. Kösem diyecekler. İşte bu hatun. Bir yan bakışıyla meftun etmiş. Kulu kölesi etmiş hünkârımızı diyecekler.
Esas aşkınla yanan benim Ahmet. Kul köle olan benim. Öyle bir yandım ki bir ömür yetmez küllerimi savurmaya. Ben sana nice şehzadeler, nice sultanlar vereceğim.
Biliyorum. İlk şehzademi sen doğuracaksın. Ve ben adını Osman koyacağım. Osman. Devlet Ali'nin. Hanedan Ali Osman'ın kurucusu.
Dikkatli taşıyın. Bu sandıklarda soğan yok. Billur bardak var. Cümlenizi esir pazarına satsam çiftini alamam. Hadi, hadi. Dikkatli taşı. Kırarım kafanı.
Kızgın mısın bana Cennet Hatun?
Ne bekliyordun? Gözyaşı sarayına ömrümüzü tüketmeye gidiyoruz. Sayende. Ama maşallah sana. Şehzade doğurmadan sultan oldun. İşittik. Hünkârımız hediyelere boğmuş seni.
Aslında gittiğine sevinmem gerek. Bana etmediğin eziyet kalmadı. Lakin yine de bir kalbin olduğuna inanmaya başlamıştım.
Bir zamanlar vardı dediğinden. Söküp attım ben onu. Domuz yüreği koydum yerine. Ama göreceksin hatuncuk. Bu sarayda vicdanı olan, kalbi olan pek yaşamıyor.
Benim kalbim hep yerinde kalacak.
Masum melek gibi olacaksın değil mi hep? Pürüpak. Ama hepimiz gibi eteklerine çamur bulaşacak. Ellerine kan bulaşacak. Lakin can tatlı. Evlatların olduğunda görürüm ben seni. Kösem. Dikkatli taşıyın, dikkatli.
Bülbül Ağa, sen de mi yüz çevirdin bana? İstersen bir şekilde kalmanı sağlarım.
Benim yerim Safiye Sultanımızın yanıdır. Cehennem dahi olsa giderim. Hem en zor günde sultanını satan, yarı yolda bırakan birine nasıl itimat edeceksin?
Sultanım.
Hünkârım,
Eski sarayda en az burada olduğunuz kadar rahat edeceksiniz. Ayrıca bir arzunuz, eksiğiniz olursa... Sultanım afiyettesiniz inşallah.
hamdolsun iyiyim. Son zamanlarda olan olaylardan sonra biraz yorgun, üzgünüz. Böyle olsun istemezdik.
Validem, validem.
Sultanım! Hekim çağırın çabuk!
Validem.
Gördün mü bak. Senin yüzünden hasta düştü sultanımız.
Ben ne yaptım ki? Hünkârımızın kararıydı.
Eğer isteseydin mani olabilirdin. Hünkârımızın sana olan düşkünlüğünü bilmeyen yok. Pişman mısın yoksa? Üzüldün mü?
Hastalanmasına sevinecek halim yok elbet. Nihayetinde Safiye Sultan hepimizin büyük validesi.
Yerinde olsam oradan sağ çıkmaması için dua ederdim. Zira kötü bir huyu var. Yılanın başını küçükken ezmeye bayılır.
Siz hala hayatta olduğunuza göre bu hususta pek marifetli değil.
Aslanım, verdiğin karar.
Validem, Yeniçeri Ocağı'na gitmem gerek. Sefere gidecek bölükleri teftiş edeceğim. Daha sonra.
Vaziyet nedir sultanım?
Hünkârımız Safiye Sultan'ın iyileşene kadar burada kalmasını münasip gördü.
Elin pek yatkın.
Bir şey mi oldu?
Hareme geldiğin ilk günü hatırlıyorum da. Vahşi bir kurt gibiydin. Ailemi, annemi özledin diye başımızın etini yedin. Şimdi bakıyorum da sarayı evin bellemişsin. Maşallah sana.
Kendini benim yerime koy Cennet Hatun. Hiç bilmediğin, tanımadığın birileri seni evinden, ailenden koparıp alıyor. Ne hissederdin?
Biz de toprakta yetişmedik ya. Ben de aynı senin geçtiğin yollardan geçtim. Lakin senin aksine ayıla bayıla geldim ben buraya. Zira çok yoksul bir hayatımız vardı. O sefaletin içinde saray benim kurtuluşum oldu. Yediğim önümde, yemediğim arkamda. Biliyor musun? Rahmetli hünkârımız bayılırdı bana. El üstünde tutardı beni hep.
Seni.
Hı hı. Beni. Anamızın karnından böyle doğmadık ya. Ben de tazeciktim senin gibi. Çoğu hünkârımızın yüzünü görmezken ben iki kere halvete girmiştim. İki kere. Sana söylemiştim ya, kalbi olan bu sarayda yaşayamaz diye. İşte o gün öğrendim ben. O gece beni yine çağırmıştı hünkârımız. Lakin ben gidemedim.
Neden?
Hatunlardan biri beni kıskanmış. Yolumu kesmek için yastığıma zehir sürmüşler. Yüzümü yaktılar.
Demek bu yüzden. Ne korkunç. Neden anlattın şimdi sen bunları? Tehdit mi ediyorsunuz beni?
Hayır. Yılları haremde geçmiş bir kadın olarak ikaz ediyorum sadece. Gençliğine, güzelliğine güvenme hatun. Bir gecede elinden alırlar. Kimse bakmaz yüzüne. Hadi çalış dersin sen.
Cennet Hatun. Kim yaptı bunu sana?
Bilmem. Hiç öğrenemedim. İşte böyle Kösem. Haremde yüzlerce kız var. Hepsinin de hayali belli. Senin gibi olmak. O yüzden dikkatli ol.